Evet, merhaba arkadaşlar. Börü Hoca ile coğrafya dersine tekrar hoş geldiniz. Bugün konumuz Türkiye'nin akarsularını işleyeceğiz. Bundan önceki konuda dünyadaki nehirleri, akarsuları işlemiştik. Şimdi Türkiye'deki akarsularımız ne, özellikleri ne, nerelerdeler, nerede doyurlar, nerede denize dökülürler ona bakacağız arkadaşlar. O zaman Türkiye'nin akarsularıyla başlıyoruz. Türkiye'nin akarsularından önce en büyük akarsularımıza başlayalım. Şurada Sivas'ın Kızıl Dağları'ndan doğup kollar halinde gelip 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 giden bir akarsuyumuz var. Bu akarsuyumuzun adı arkadaşlar Türkiye'nin en uzun akarsuyu olarak karşımıza çıkacak. Bu akarsuya ne adını vereceğiz? Kızılırmak adını veriyoruz. O zaman şu akarsuyumuz bizim Kızılırmak akarsuyumuz oluyor. Özelliği ne derseniz tamam doğuyor, gidiyor, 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 gidiyor ve birkaç tane iklim bölgesinden geçiyor. Hangi iklim bölgesi? Sivas'tan doğuyor. Oradan Tuz Gölü'ne doğru kıvrılır. O zaman bir karasal iklimi arkadaşlar uğruyor. Özelliklerden bir tanesi bu. Oradan Samsun'a kadar gidiyor ve Samsun'da denize dökülüyor. O zaman Samsun'da denize dökülüyorsa demek ki Karadeniz iklimine de uğruyor. Karma rejimli akarsulardan bir tanesidir arkadaşlar Kızılırmak ve en uzun akarsuyumuzdur. Bu da önemli özelliklerimizden bir tanesi. Ama kıyıda ne oluşturuyor? Bundan önceki derslerde hep söylemiştik. Bere bir şey oluşturuyor gençler. Ne oluşturuyor? Bir ova oluşturuyor. Ona Bafra Ovası. Ne ovasıdır bu? Delta Ovası. O zaman Bafra dediğimiz Delta Ovası'nı arkadaşlar ortaya çıkartacak. Bafra diyeceğiz. Delta diyeceğiz. Ova diyeceğiz. Kızılırmak diyeceğiz. Bir özelliğini daha yukarı yazalım. Karma rejimlidir. Bunu da bilelim arkadaşlar. Birkaç tane iklim bölgesinden geçiyor. O yüzden de Kızılırmak bizim için önemli akarsulardan bir tanesi. Bunun hemen yanında bulunan bir tane arkadaşlar şurada böyle Erzincan'ın dağlarından doğup gelen bir tane daha akarsuyumuz var. Ama diyeceksiniz ki niye hepsi böyle tökülür ya ortaya? Ortaya gitmesinin temel sebebi, Orta Karadeniz'e gitmesinin temel sebebi Batı Karadeniz ve Doğu Karadeniz yüksek. Orta Karadeniz nasıl? Daha aşağı. Alçak olduğu için de oraya gidip oradan denize dökülebiliyor. Bu akarsuyumuzun adı ne? Yeşilırmak. Akarsuyu dediğimiz akarsu. Yeşilırmak nereye tökülür? Bu da Çarşamba Ovası'nı oluşturacak ve Çarşamba Ovası dediğimiz Delta Ovası'nı oluşturuyor. Bafra ve Çarşamba hangi ilimizde tabii ki? Samsun'da arkadaşlar. O yüzden de Bafra'da da Çarşamba'da Samsun'dadır. Demek ki bu iki tane akarsu da nereye dökülüyor? Samsun'a dökülüyor. O yüzden önemli arkadaşlar iki tane akarsuyumuz bunlar.
Hemen şuraya doğru gidelim. Yani batıya doğru gidelim arkadaşlar. Batıya doğru gittiğimizde şurada küçük bir ilimiz ve o ilimizin ismini alıyor. Bir de şurada bir tane daha arkadaşlar küçük deyimiz var. Çaylarımız var. Onlardan bir tanesi oradaki ismiyle ilimizle anılan Bartın çayının olduğunu. Hemen şurada da Filyos, diğer ismiyle Yenice çayının olduğunu bilelim arkadaşlar. Batı Karadeniz'de Filyos çayı ve Yenice çayıdır. Bartın çayı Küre dağlarından doğuyor. Yenice çayı da yine oradaki dağlardan doğacak arkadaşlar. Ama Bartın çayının çok önemli bir özelliği var. Bartın çayı bizim için arkadaşlar önemlidir. Onun temel sebebi ise Bartın çayı sadece üzerinde taşımacılık yaptığımız çayımızdır. Sadece Bartın çayında taşımacılık yapıyoruz. Bir de Eskişehir'deki Porsuk'ta, evet Eskişehirliyiz biliyorsunuz gençler. Orada Porsuk'ta gondollar geziyor. O yüzden de biz Porsuk çayında da taşımacılık yapabiliyoruz. Az mesafede olsa bile. Hemen oradan arkadaşlar başka bir çaya. Şuradan böyle geliyor, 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 geliyor ve Cidir. İşte biz buna Sangarios eski çağdaki ismi. Şimdi ise biz buna Sakarya adını veriyoruz. Sakarya bir kısmı Kütahya'dan, bir kısmı da arkadaşlar Sakarıbaşı dediğimiz Eskişehir'den doğuyor. Ve Eskişehir'de bunun ismine biz Porsuk diyoruz. Bir koludur arkadaşlar ve beslendiği kaynaktır. Eskişehir'de Porsuk olarak karşımıza çıkacak bu nehrimiz arkadaşlar. SSS 2'de biz Porsuk olarak karşımıza çıkartacağız bunu. Sakarya Nehri'ni. Ama Sakarya Nehri İç Anadolu'dan Marmara'ya geçiyor ve Marmara'da arkadaşlar nereye dökülecek? Karadeniz'e dökülüyor. İl olarak Sakarya Marmara'dadır ama unutmuyoruz ki denize döküldüğü yer neresidir? Karadeniz bölgesidir. Sakarya'da onu unutmayacağız. Ve Sakarya Nehri'nin bilmemiz gereken bir başka özelliği de kıyıda delta ovası oluşturmuyor. Ama biz ona ne diyorduk? Taban seviyesi ovası dediğimiz Sakarya'nın merkezinin adı Adapazarı'ydı. Adapazarı ovasını arkadaşlar ortaya çıkartıyordu. O zaman Sakarya, Filyos, Yenice yani Bartın, Kızılırmak ve Yeşilırmak arkadaşlar nereye dökülüyor? Karadeniz'e dökülen akarsularımız bunlar. Hemen Marmara'ya geçiyoruz oradan yandan. Marmara'ya geçiyoruz ama Marmara denge profiline yakın olduğu için artık akarsuyum çok da felaket kalmamış. Hele fazla kalmamış. Ama Balıkesir'de ayranıyla meşhur bir akarsuyum. Şurada da küçük bir akarsuyum var arkadaşlar. Çok akarsudan bahsedemiyoruz Marmara'da. Ayranıyla meşhur dediğimiz Susurluk çayı ve bir de burada Gönen çayından arkadaşlar bahsedebiliyoruz. Güney Marmara'da, Balıkesir'de Susurluk, Gönen, onlardır. Başka da öyle Bir akarsudan bahsedemeyeceğiz ama Bulgaristan, Yunanistan'dan gelip de kolunu oluşturan Trakya'da bir akarsudan bahsedeceğiz birazdan. Şuraya geldiğimizde arkadaşlar şurada 4 tane bela akarsuyumuz var. Bu akarsularımız bundan önceki derslerde de horstlarda, grabenlerde falanlarda filanlarda çok gördük. Şu neydi? Bakır çay. Alttaki Gediz. Şu ne? Küçük Menderes. Bu ne? Büyük Menderes dediğimiz Menderesler yer alıyordu. O zaman Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes bizim nelerimiz oluyor? Ege bölgesinde Ege Denizi'ne dökülen akarsularımız oluyor. Tabi bunlar arkadaşlar kıyıda ne oluşturacak? Bunlar kıyıda tabii ki delta ovası oluşturuyor. Ege delta açısından önemli. Bakırçay Ege bölgesinde Dikili Ovası'nı, Gediz Menemen Ovası'nı oluşturacak. Küçük Menderes Selçuk yani Balat Ovası'nı oluşturacak. Efes Ovası'nı oluşturacak. Ama Büyük Menderes ise Balat'ı oluşturacak arkadaşlar. O zaman Dikili Menemen, Selçuk, Balat. Bunlar Bakırçay Gediz, Küçük Menderes ve Büyük Menderes'in ağız kısımlarında bulunan delta ovaları olarak karşımıza arkadaşlar çıkıyor. Bunu da o zaman biliyoruz. Şimdi biraz daha böyle Akdeniz'e doğru kıvrılalım. Şurada böyle bir tane akarsuyum var arkadaşlar. Bu akarsu Dalaman'dır. Muğla'da yer alan Dalaman çayı dediğimiz çayımız yer alır. Ondan sonra Akdeniz'de şurada bir tane küçük bir akarsuyumuz, şurada bir tane akarsuyumuz, şurada bir tane akarsuyumuz ve şurada da böyle böyle akarsularımız arkadaşlar yer alacak. Bunlar nereye dökülecek tabi? Akdeniz'e dökülecek. Akdeniz bölgesinde yer alan arkadaşlar akarsularımızdır bunlar. Genellikle kaynaklarını Toros'tan alacaklar arkadaşlar. Toros'taki dağlardan alacaklar. Şuna biz ne adını veriyoruz? Aksu. Aksu'nun hemen yanında ne var? Manavgat. Manavgat önemlidir. Biraz sonra onu söyleyelim. Şurası ne? Göksu. Şunlar ne arkadaşlar? Seyhan, Ceyhan dediğimiz iki tane akarsuyumuz. O zaman Seyhan ve Ceyhan nehirlerimiz de var. Aksu önemli Akdeniz bölgesinde. Manavgat'ın bir önemli özelliği arkadaşlar, unutmayacağız Manavgat'ı. Manavgat'ın en önemli özelliği karstik olması. Yani yeraltı sularından beslenmesi. Karstik bölgede arkadaşlar yer alması. Bunun dışında kanyon vadiler, o da karstik vadilerden bir tanesidir. Sürekli kanyon vadi olarak akması. Ve üzerinde arkadaşlar rafting sporu yapılabilen çılgın akan bir akarsu olabiliyor gençler. Ve üzerinde ne var? Şelale. Şelale var. Şelale için önemli. Ve en önemli özelliğini söyleyeyim arkadaşlar. O da şöyle mi yapsak? Evet, yazıyorum. Rejim Düzenli. Rejimi düzenli ender akarsularımızdan bir tanesidir. Çünkü yeraltı sularından besleniyor. Yeraltı sularından beslendiği için de su sürekli geliyor. Sürekli su geliyor. Yer altından su geliyor. O zaman daima akabiliyor arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Göksu ise bu da Taşeli, dolaylarının Taşeli platosunun olduğu bölgededir. Kanyondur. Yine karstiktir. Tamam, güzel arkadaşlar. Ama Göksu'nun hemen kıyısında bir şeyi bilmem gerekiyor. Silifke Ovası, Silifke Delta Ovası'nı oluşturan da arkadaşlar Göksu Nehri'dir. Seyhan Ceyhan. Seyhan Ceyhan nerede? Adana'da. O zaman Seyhan ve Ceyhan Adana'dadır ve Adana'da ne oluşturacak? Felaket bir şey oluşturuyor. Çukur Ova'yı oluşturuyor arkadaşlar. Çukurova ne açısından önemli? Tarım açısından önemli. Genellikle ne ekirler? Pamuk ekiyorlar. O yüzden de Seyhan, Ceyhan, Çukurova, tarım, pamuk aklımıza arkadaşlar gelsin Seyhan, Ceyhan'da. Bunlar da Akdeniz'e dökülüyor. O zaman kısa bir tekrar yaptığımızda Karadeniz'e dökülen akarsularımız Yeşilırmak, Kızılırmak, Bartın, Filyo, Sakarya. Marmara'ya dökülenler, denizine dökülenler Susurluk, Gönen. Ege'ye dökülenler Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes. Akdeniz'e dökülenler Dalaman, Aksu, Manavgat, Göksu, Seyhan, Ceyhan. Bunlar arkadaşlar Akdeniz bölgesine tökülür. Şimdi bu yazdıklarımın özellikleri Türkiye'de doyur, Türkiye'de denize tökülüyorlar. Bir de ne var arkadaşlar? Türkiye'de doğup yabancı ülkelere doğru gidenler var. Bir de onlara bakalım. Onlara bakarken de arkadaşlar nerelere dökülecekler ona bakalım. Onu da arkadaşlar yeşil kalemle yapalım. Şimdi şuradan bir tane akarsuyum doğacak. Böyle gelecek, gelecek, gelecek ve gidecek. Türkiye sınırlarının dışına çıkacak. Şurada bir tane akarsuyum var. Böyle gidecek. Şurada bir tane akarsuyum var. Bele gidecek. Onun dışında şuradan kaynağını alan, buradan kaynağını alan ve birleşip giden böyle bir akarsu. Sonra da şuradan şöyle giden bir akarsu ve birleşip devam eden bir akarsuyum var. Yani 5 tane akarsuyum olacak arkadaşlar böyle. Bu 5 tane akarsu Türkiye'de dünyaya gelir. Ama yabancı ülkelerde denize ya da göle tökülür. Şimdi bunlara bakalım. Bunlardan şu ilk çıkan. Ha buradan Doğu Karadeniz bölgesinden, Doğu Karadeniz'den Artvin, Artvin'den arkadaşlar Karadeniz'e kıvrılıyor gidiyor. Ve bu akarsuyumun adı Çoruh. Çoruh Nehri burada hangi ülkeye gidecek gençler? Gürcistan. Gürcistan'a gidiyor ve Gürcistan'dan Karadeniz'e dökülecek arkadaşlar. Çoruh Nehri. Çoruh Nehri'nin özelliği üzerinde rafting sporunun yaptığım Ender akarsularımızdan bir tanesi coşkun akıyor, çoruh akıyor, ele bir akıyor. Sonra güneye doğru gittiğimizde. Güneye doğru gittiğimizde Ardahan'dan geçecek arkadaşlar. Ardahan'dan kaptıracak, gidecek. Ona biz Kura. Onun altında ise Aras dediğimiz Aras ve Kura nehirlerimiz yer alıyor. Aras ve Kura bizden dünyaya geliyor gençler. Biz de dünyaya geldikten sonra Azerbaycan'a geçiyor, kardeşlere geçiyor. Buradan Azerbaycan'a geçecek ve kardeşlere geçiyor. Buradan kardeşlere geçtikten sonra gençler, işte burada döküldüğü yer bizim için önemli. Göl mü desek yoksa deniz mi desek bilmiyoruz ama neydi bu? Hazar'dı. O zaman Hazar gölüne dökülecek birleşip Azerbaycan'da Aras ve Kura. O zaman en önemli özelliğini arkadaşlar söyleyelim. Aras ve Kural'ın kapalı havzadır. Aras ve Kura kapalı havza. Neydi kapalı havza? Göle dökülendi. Bu ne? Göl. O zaman Aras ve Kura Türkiye'de kapalı havza nehirlerinden bir tanesidir ya da iki tanesidir arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Diğeri şunlar. Biri şu Karasu olarak karşıma çıksın. Şu Murat suyu olarak karşıma çıksın. Karasu ve Murat arkadaşlar buradan geliyorlar ve burada Keban Barajı'nda birleşiyorlar. Oradan sonra ismi ne olmaya başlıyor bunun? Fırat olmaya başlıyor. O zaman Karasu ve Murat besliyor ve Elazığ'dan sonra gençler Fırat'a geçiyor. Ve Fırat olarak karşımıza çıkacak. Fırat da buradan devam ediyor. Şu ise Doğu Anadolu bölgesinde, buna da Dicle adını veriyoruz. Fırat ve Dicle o zaman Güneydoğu ve Doğu Anadolu'dan kaptırıp ne yapacak? Gidecekler. Ama tabii bu ülkeler de önemli. Nerelere gidecekler? Onlardan şu Fırat'ın geçtiği yer ilk başta Suriye. Suriye'ye geçiyor. Suriye'den nereye geçecek? Hemen yandaki Irak'a geçiyor. Dicle Irak'a geçiyor. Biri o zaman Irak'a geçiyor. Diğeri Suriye ve Irak'a geçiyor. Bunlar o zaman Irak'ta ne yapıyor gençler? Birleşiyor. Ve bunlar Irak'ta birleştikten sonra bir isim alacaklar. Şattül Arap. Şattül Arap adını alıyor. Şattül Arap adını aldıktan sonra gençler bunlar gidecek, gidecek, gidecek bir yere dökülecek. Gidip de döküldükleri yer bir körfezdir. Hangi körfeze? Basra Körfezi, Irak'taki bir şehir olan Basra Körfezi'ne gidecek, Basra'ya gidecek ve Basra Körfezi'ne dökülecek. Oradan da zaten okyanus açıldığı için açık havzalardan bir tanesidir. Bunu da unutmayalım.
Diyeceksiniz ki tarihte de zaten biz bunu biliyik. Yani Fırat Dicle arasında kalan kısma ne diyorduk? Mezopotamya. O zaman Mezopotamya, Suriye, Irak, bizim Güneydoğu, Anadolu da aklımıza gelecek arkadaşlar. Fırat, Dicle o zaman Suriye, Irak ve Mezopotamya olarak karşımıza çıktı. O zaman küçük bir tekrar. Türkiye'de dünyaya gelip yabancı ülkelere gidenler arasında tabi bunlardan iki tanesi kardeş ülkelere gidiyor. Çoruh, Kura, Aras, Fırat, Dicle, bunların 5 tanesi de bizde dünyaya gelip yabancı ülkelerde denize tökülenler. Şimdi iki tane kaldı gençler. O iki taneyi de neyle çizek bilmiyorum, karışmaz. Turuncuyla çiziyorum. Onlardan bir tanesi arkadaşlar turuncuyla takip edin. İnşallah gözükür, renk gözüküyor mu? Evet gözüküyor. Buradan böyle gelip giden turuncu. İşte buna da biz Asi adını veriyoruz gençler. Asi Nehri Lübnan'da doğuyor. Oradan Suriye geçiyor. Oradan Hatay'a geçiyor. Ve Hatay'dan arkadaşlar nereye tökülür? Akdeniz'e dökülüyor. O zaman Asi'de bilmeniz gereken Lübnan, Suriye ve Hatay. Hatay'dan dökülecek. İkincisi ise yabancı ülkelerden doğup bize gelen şurada. Şuradan bele gelecek, bele gelecek, bele gelip, bele gelip, bele gelip, böyle gidecek. İşte bu da bizim arkadaşlar hangi nehrimiz olacak? Bu nehrimiz tabi yukarıdaki iki tane ülkenin de arkadaşlar yerlerini bilmemiz gerekiyor. Şöyle yaptığımızda iki ülkemizin kuzeyindeki ülke Bulgaria yani Bulgaristan, aşağı Greece yani Yunanistan. O zaman Bulgaristan ve Yunanistan'dan bizim sınırlarımızı oluşturacak. Oluşturup gelecek, gelecek, gelecek ve hatta şurada bir kolu var. Kolunu oluşturacak. Bu nehrimizin adı Meriç Nehri. Bulgaristan, Yunanistan, Yunanistan'dan biz de sınırımızı oluşturup hop Ege Denizi'ne dökülecek. Ve bunun kısmına Ergene Nehri adını veririz gençler. Ve Bulgaristan'la bizim sorunlarımızdan bir tanesidir gençler. Bulgaristan'la sorunumuz var. Ne sorunu çıkabiliyor? İşte su sorunu çıkabiliyor. O yüzden de baraj kapaklarının açılması, sular altında kalma olayları Bulgaristan'la olabiliyor. Eskiden Suriye ile olabiliyordu gençler. Asi'den dolayı su sorunumuz var. Fırat Dicle üzerinde çok fazla böyle Atatürk, Keban, Karakaya barajları yaptığımız için de o yüzden bununla da yine Irak'ta Suriye ile su sorunlarımız çıkabiliyor idi gençler.
Evet, o zaman kısa bir tekrarla Türkiye'de doğup da Türkiye'de denize dökülen şuradan Yeşilırmak, Kızılırmak, Bartın, Sakarya, Filyos, Susurluk, Gönen, Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes ve Dalaman, Aksu, Manavgat, Göksu, Seyhan, Ceyhan bunlar Türkiye'de doğup Türkiye'de denize dökülüyordu. Çoruh, Kura, Aras, Fırat, Dicle Türkiye'de dünyaya gelip yabancı ülkelere gidiyordu. Asi ve buradan Meriç yabancı ülkelerden doğup Türkiye'ye de denize dökülüyor idiler gençler. O zaman bunlar Türkiye'deki önemli akarsularımız arkadaşlar. Ama diyeceksiniz ki başka önemli özellikler yok mudur ki akarsularla alakalı? Vardır gençler. O zaman Türkiye'de kısaca akarsuyumuzun özelliklerine baktığımızda yatak eğimleri fazladır. Çünkü çok dağlık alanlardan akarlar. O yüzden yatak eğimleri fazla. Genellikle doğrultuları doğudan batıya doğrudur. Sebebi çünkü ebele sıkıştık. Ondan dolayı da orojenik hareketler ve epirojenik hareketler sonucunda doğudan batıya doğru akıyoruz. Boylarımız kısadır. Çünkü dağlık alanlardayız. Boyları kısadır arkadaşlar akarsularımızın. Taşımacılık yapılmaz. Bir tanesinde yapılıyordu. O da Barçın Çayı'ydı. Bir de bizim SSS2'de arkadaşlar yapılıyordu. Rejimleri genellikle düzensizdir. Bunları bilelim. Bir tane düzenli, o da genellikle Manavgat Şelalesi'ydi. Hidroelektrik santral potansiyeli nasıldır? Fazladır. Yani enerji potansiyellerimiz fazladır arkadaşlar. Denge profillerine nasıldır? Profiline uzaktır bela akarsularımız. Genellikle de bu akarsularımızda arkadaşlar ilkbaharda akım fazladır. Unutmayacağız. İlkbaharda akım fazlaysa gardan besleniyordur. Kardan beslenme vardır gençler. Ama en çok ben bu akarsularımı ne de kullanırım? Sulamada kullanırım ve enerjide kullanırım arkadaşlar. GAP projesi de onu söylemişken buraya Mezopotamya yazdık. Ama şu Fırat Dicle arasında kalan kısımdaki GAP Güneydoğu Anadolu projesinde ne yapmayalım? Unutmayalım gençler. Evet. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Türkiye'nin akarsularını böyle bir çırpıda anlattık. Takip etmeye devam edin. Yorum yapmaya devam edin. İzlemeye devam edin. Doksvidanya paka gençler. Görüşmek üzere. Özünüze möhkem bakın.